Selamünaleyküm değerli hayırseverler. 19 Kasım 2024 Afrika kıtasında Nijer ülkesindeyiz. Başkent Niamey'e 1400 kilometre mesafede, en yakın yerleşim yeri olan Zinder'e 160 kilometre mesafede olan Garidi köyündeyiz. Yaklaşık olarak 360 nüfuslu olan bu köy birazdan açılışını gerçekleştireceğimiz bu su kuyusu ile su ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en hayırlıları insanların ve hayvanların su ihtiyaçlarını giderenlerdir buyurmaktadır. Rabbim de merhum Mehmet Karahan abimizin bu hasenatını bu hadisteki amellerden eylesin. Şu an buradaki cemaat çok az gibi gözüküyor fakat cemaatin bir kısmı yandaki köydeki cenazeye gitmişler. Diğer taraftakiler de düğüne gitmişler. Ondan dolayı çok az cemaat. Diğer, yani bunlar köyde kalanlar insanlarmış. 360 civarında da bu nüfusun köyü bulunmakta, insan sayısı bulunmakta bu köyde. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, senin rızanı kazanmak için bu beldelere geldik. Amelimizi kabul eyle. Merhum Mehmet Karahan kardeşimizin hasenatında bulunan bu su kuyusunu, amelini kabul eyle. Bu sadaka-i cariyesini kabul eyle. Bu sadaka-i cariye vesilesiyle ona cehennemden kurtuluş, cenneti müjde nasip et. Buradaki kardeşlerimize de rahmet et. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tamam.